Şanlıurfa'da IŞİD iki kafa kesmiş. Hani bunların Türkiye ile işi olmayacak? Onların işi yok diyorsam doğrudur. Bu P K K'nın işidir. Zorla P K K Türkiye'yi IŞİD'le karşı karşıya getirip diyor ki ya en büyük tehlike IŞİD'dir. Türkiye diyor P K K ile işbirliği yapsın. IŞİD'e karşı mücadele etsin. Bunların teorisi bu. Bunu doğru çıkarmak için her türlü rezilliği yapıyor. Ankara bombalamasını yapıyorlar, öbür bombalamayı yapıyorlar. Böyle adam kafası kesiyor. Her türlü ahlaksızlığı yapıyorlar. Amerikan derin devleti de bunları destekliyor. Bu çok uyuz bir yöntem bu. Bak ahmakla bak ısrarla bunu söylüyor. Diyor ki ya tehlike görmüyor musunuz? E görüyoruz. O zaman diyor P K K'ya niye askeri müdahale ediyorsun? Bilakis askerle iç içe beraber Türkiye silah versin diyor. Makine Kimya Kurumu P K K'ya silah yağdırsın. Havan, tank, top her şeyi verin bize diyor. Beraberce şu işi bir yok edelim diyor. Yani Müslümanlar beraber yok edecekmişiz. P K K ile omuz omuza vererek. İddialar bu. Ondan sonra da onlar da Türk milletini yok edecek. Yani ahmaklık derecesinde akıl fukarası bunlar.
Bir de Adnan Bey sizin açıklamalarınızdan bayağı daralmıştır Allah alem. Ee, geçenlerde yine IŞİD'e karşı mücadele etmek için kuruldu Y P G gibi söylüyorlardı. Siz anlattınız Y P G'den çok sonra kuruldu IŞİD, iki yıl sonra kuruldu diye. Bugün bir Türk kurum yayınlamış e, tarihçesini iç savaşın. Gerçekten iki yıl sonra kurulmuş IŞİD.
Tabii.
Genelde siz söylediğinizde böyle bir hayata geçiyor o plan.
Atıyorlar pimpon topu gibi geri kafalarına. Tak havada yakalıyorum yani. Atış yasak. Yakalarım havada karada.